Evet arkadaşlar, daha önceki videomuzda Firefox'ta imvu için otomatik CR kasma hilesini öğretmiştim. Şimdi Chrome'da nasıl yapılacak onu öğretmiş olacağım. Önce Chrome'a geliyoruz. Burada sayfa açtıktan tekrar olsun. Şimdi burada Chrome'a giriş yapıyoruz. Chrome'a geldikten sonra burada Yandex bağlantısı var. Tıklıyoruz. Burada indirdiğim otomatik CR kasma hilesini indiriyoruz. Burada otomatik CR kasma RAR dosyasını tıklayıp açıyoruz. Burada bir dosya uzantısı göreceksiniz. Bunu masa üstüne alıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bu indirmiş olduğumuz Java dosyasını Chrome'a nasıl ekleyeceğiz? Şimdi Tampermonkey diye bir uzantısı var. Hemen yine Google'a girelim. Buraya yapıştıracağım. Aramıyorum. Chrome Web Store'da bulmuş olacaksınız. Şimdi ekleyelim ücretsiz. Ekleyelim. Evet, şu anda ekledi. Evet, şu anda eklendi. Şimdi yapacağımız işlemleri hatırlıyorum. Tampermonkey'e tıklıyoruz. Add the new script diyoruz. Şimdi bu indirmiş olduğumuz Java uzantısını bir notepad açıyoruz. Tamamen seçili hale getirip kopyala kapatabiliriz. Ondan sonra buraya CTRL-V yöntemiyle yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Ve şu anda bu eklenti Tampermonkey eklendi. Şimdi bunu kapatalım. Buradan imvu'ya girelim. Evet, girdiniz. Şimdi imvu'daki kredimiz 624 kredi. Şimdi burada kredi, ücretsiz kredisi tıklayalım. Buradan ürün incelemeye gelelim. Sayfa Elini çekelim. İzlenebilecek link almadan önce uyarımızı çekelim. Evet, pasta ekranı çevirelim. Yapıştır. Evet, şu anda ürün bulunamadığı bahsediyor. Tekrardan bir yenile çekelim. Evet, şu anda ekranımız geldi. Şimdi bekleyelim. 654 kredimiz vardı. Evet, bu şekilde değiştirmesi lazım. Bekleyelim biraz daha. Evet, 654 kredimiz vardı. 659 oldu. Bu şekilde işlem sağlayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.